Evet dostlar, Türk Traktör'e hemen bakıyoruz. Bir zamanlar bin, bin yüzleri gören o seviyelerden aşağılara gelen Türk Traktör şu anda beş yüz elli iki buçuk seviyesine tutunmak zorunda kaldı arkadaşlar. Çünkü mazot paralarının, mazot ücretlerinin artması, benzin fiyatlarının artması, özellikle çiftçilik alanlarının kanunu, çıkarılan kanunlarla iyice daraltılması, yeni çıkan rezerv kanunla bazı topraklara el konulması Türk Traktörü de çok büyük bir şekilde etkiledi. E, düşüş trendi halen devam ediyor ve sert bir şekilde aslında devam ediyor. Bir takım geri çekilmelerle beraber e, kişileri belki de senin benim gibi orta yatırıcı, yatırımcıları içeri aldıktan sonra tekrardan aşağıya doğru gelecek. Şu anda beş yüz elli ikinin altında net bir destek söyleyemiyorum arkadaşlar. E, ilk geldiği noktalara doğru gidecektir ama beş yüz otuz ve beş yüz on destekleri Türk Traktör için önemli olacaktır. Keşke böyle olmasaydı. Bakalım, e, beş yüz on ve beş yüz otuz seviyelerine gelecek mi? Ama beş yüz elli iki nokta beş seviyesini kesinlikle ve kesinlikle